Merhabalar arkadaşlar, ben Melih Yılmaz. Amare yolculuğunuza hoş geldiniz diyorum. Bugün sizin için belki de hayatınızın en önemli başlangıçlarından birisindeyiz. Çünkü burası yalnızca bir işin başlangıcı değil, aynı zamanda bir karakter inşasının da başlangıcı olacak. Bu yolculukta zaman zaman korkularınız olacak, endişeleriniz olacak, hatta hayal kırıklıklarınız dahi olacak. Ama unutmayın, tüm bunlar aslında sizi güçlendiren deneyimler olacak. Çünkü asıl kazanımınız istediğiniz şeyleri elde etmek değil, istediğiniz şeyleri elde edebilecek bir kişiliğe dönüşmek olacak. Ve size verebileceğimiz en büyük söz şu: asla yalnız yürümeyeceksiniz. Bu yolculukta biz bir ekibiz. Hep birlikte ilerleyecek, birbirimize destek olacak ve beraber büyüyeceğiz. Peki neden Amare, neden One Team, kimiz biz ve ne için buradayız? Amare ve One Team sadece bir iş modeli değil, aynı zamanda bir yaşam tarzıdır. Burada geliştireceğiniz alışkanlıklar, kazanacağınız vizyon, kuracağınız dostluklar ve elde edeceğiniz tecrübeler sizi işin ötesinde daha iyi bir insan yapacak. Biz buna gönülden inanıyoruz. Çünkü bizler bu sektöre ve bu şirkete yalnızca kazandırdığı gelir için değil, hayatımıza kattığı değer, öğrettiği disiplin ve bizi dönüştürdüğü insan için şükran duyuyoruz. Peki neden bu kadar doğru başlangıcın önemini vuruyoruz? Neden sahip olduğumuz eğitim ve sistem kültürünü sizin için size sunuyoruz? Çünkü biliyoruz ki bu işte atılan ilk adımlar gelecekteki başarımızı belirleyecek. Doğru bir başlangıç hem bizi hızlandıracak hem de sağlam bir temel atmamızı sağlayacak. Peki bu başlangıç eğitimi size neler kazandıracak? Öncelikle doğru bir zihniyet kazanacaksınız. Bu iş bir ek gelir olmanın yanı sıra aynı zamanda ciddi bir iş modelidir. İkinci olarak sistem kurmayı öğreneceksiniz. Ajanda kullanmak, isim listesi hazırlamak, plan yapmak gibi bazı temel alışkanlıkları baştan öğreneceksiniz. Üçüncüsü, zaman kaybını önler. Rastgele denemeler yerine kanıtlanmış yöntemlerle ilerlersiniz ve Amerika'yı yeniden keşfetmenize gerek kalmaz. Dördüncüsü, takımınızı büyütmenin aslında temelini atacağız. Siz ne öğrenirsiniz, ekibiniz de sizden onu kopyalayacak. Ve en önemlisi motivasyon ve vizyon kazandırır. Hayallerinizin sadece bir söz olmadığını, doğru bir planla gerçeğe dönüşebileceğini göreceksiniz. Kısacası başlangıç eğitimi bir kere değil, sürekli tekrar edilmesi gereken bir süreçtir. Çünkü biz öğrenerek, uygulayarak ve aktararak büyürüz.
Burada en kritik araçlardan birisi de ajandadır. Ajanda bir Amare girişimcisinin kimliğidir. Nasıl ki herhangi bir yere gittiğinizde telefonunuzu, cüzdanınızı, kimliğinizi mutlaka yanınıza alıyorsanız, ajanda da aynı şekilde mutlaka yanınızda kullanmanız gereken, yanınızda olması gereken en önemli kısımlardan birisi. Arkadaşlar, Amare aslında bir ajanda işidir. Yapmazsak unuturuz. Unuttuğumuzda uygulayamayız ve uygulayamadığımızda da işimizi büyütemeyiz. Ajanda bizim için sadece bir defter değil, aynı zamanda zamanımızı doğru yönetmemizi, planlı ilerlememizi, profesyonel görünmemizi sağlar. Ajanda bizim meslek hayatımızda en iyi dostumuz olacak. Bunu siz de zamanla fark edeceksiniz. Onu bir arkadaş gibi görmeliyiz. Çünkü ajanda sayesinde hayallerimizi, hedeflerimizi, görüşmelerimizi, ödemelerimizi, kısacası işimizle ve hayatımızla ilgili her şeyi kaydederiz. Kendinize ilerleyen, ilerleyen zamanlarda sık sık sormanızı tavsiye ediyorum. Ajandamla aram nasıl? Onu gerçekten kullanıyor muyum? Yoksa kenarda duran ya da sadece elimde taşıdığım bir defterden mi ibaret? Bunu ara ara kendinize bir check edin, sorun. Unutmayın, yazmadığınız hedef gerçekleşmez, yazmadığınız plan uygulanmaz ve yazmadığınız iş maalesef ki büyümez, büyüyemez. Sevgili arkadaşlarım, siz artık bir Amare yolculuğunun ilk adımını attınız. Bu yolculukta sizi bekleyen en büyük kazanç gelir değil, kişisel dönüşümünüz olacak. Siz bu işin sadece bir fırsat değil, bir kariyer olduğunu gördüğünüzde ve bu bakış açısını benimsediğinizde işte o zaman gerçek anlamda Amare profesyoneli olmaya karar vermiş olacaksınız. Amare profesyoneli olma yolundaki ilk adımınız olan doğru başlangıç eğitiminde bu eğitim serisinde sizlerle neleri paylaşacağız? Öncelikle şirketimizin, One Team'in gurur kaynağı olan Diamond üstü liderlerimizden ve aynı zamanda birçok bilimsel araştırmayla temelini oluşturduğumuz bir profesörümüzden ürün eğitimi alacaksınız. Aynı zamanda bizlerle beraber iş ortağı olduğumuzda bu işle alakalı edinmeniz gereken düşünce değişimleri neler olacak? Bunlar hakkında konuşacağız. Hayalleriniz, hedefleriniz, vizyonlarınız hakkında konuşacağız. Meslek içerisindeki sahip olmanız gereken sorumluluk ve taahhütler neler? Aday listemizi nasıl hazırlayabiliriz? Aynı zamanda abonelikli ticaret ve tüketim ağı oluşturma ki işimizin en temel gereksinimlerinden birisi nedir ve nasıl yapılır bunu öğreneceğiz. Aday listemizdeki kişileri doğru davet nasıl yapabiliriz? Onlara kaliteli bir sunum nasıl gerçekleştirebiliriz? Devamında ihtiyacı olan takip desteğini nasıl verebiliriz? Bunlar hakkında konuşacağız.
Liderlerinizle danışmak ve onlarla birlikte bir çalışma kültürü oluşturmak nasıldır, önemi nedir konuşacağız. Bütün öğrendiklerinizi kopyalamak nasıl yapılabilir konuşacağız. Doğru başlangıç planı yapacağız. Etkinliklerimiz, kamplarımız ve şirketimizin kazanç planındaki Me and Three ve Focus on Five gibi temel bazı yapı taşları üzerine konuşacağız. Bizim en büyük dileğimiz arkadaşlar, sizin bu yolda kendi başarı hikayenizi yazmanız. Kıymetli liderlerimizden Emre Topçu'nun bir sözünü, bir cümlesini sizlerle beraber paylaşmak istiyorum. Kültür, stratejiyi kahvaltıda yer. Yani işin kültürünü, alışkanlıklarını ve disiplinini kazandığınızda başarı kendiliğinden gelir arkadaşlar. Ve tekrar söylüyorum, asla yalnız yürümeyeceksiniz. Biz buradayız, yanınızdayız ve birlikte büyüyeceğiz. Amare yolculuğuna tekrardan hoş geldiniz.